Tabii birazcık daha açalım bu konuyu, Sinan Oğan meselesini istiyorum.
Evet.
Çünkü Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olmayı sürdürüyor Sinan Oğan. Haliyle şimdi Muharrem İnce çekilince gözler ona da çevrildi biliyorsunuz. Ona da birçok kişi sormuş olacak ki kendisi yanıt verdi. Biz mücadeleye devam edeceğiz dedi. Bir de böyle bir çağrı da yaptı. Fakat bazı programlarını iptal ettiği haberini de aldık. Onda herhalde provokasyonlara karşı biraz daha temkinli olabilmek için işte seçime son bir gün kala da olayların çıkmaması için bu temkinli davranışı ortaya koyduklarını görüyoruz. Yani Sinan Oğan'ın adaylıktan çekilmek gibi bir düşüncesi yok gibi görünse de hani az önce dediniz Süleyman Demirel de 24 saat uzun bir süre diyor. Özellikle siyaset ve Türk siyaseti için. Siz de yakından bilen, tanıyan biri olarak sormak isterim. Sinan Oğan da adaylıktan son dakika çekilir mi?
Valla ben şimdi bazen hani siyasetçilere sorular sordunuz da amiyane tabirle kıvırmak için yer ararlar.
Evet, istedikleri cevabı verirler, değil mi?
Bazen evet, gazeteciler de bazen bu duruma düşmez değiller.
<laughs>
Şimdi ben Sinan Oğan'a birinci turda oy vereceğini söylemiş, ilan etmiş biri olarak böyle kıvırmaya falan gitmem.
Doğru.
Ben oy vereceğim evet ama gerçekleri görmeme mani değil bu.
Hı hı.
Benim oy verme sebebim Türk milliyetçilerinin bir araya gelebileceğini, Türk milliyetçilerinin de alternatif üretebileceğini, açık söyleyeyim, Sayın Sinan Oğan bizimle istişare ederek bizim ortak katılımımızla aday olmuş değil. Ben adayım dedi. Türk milliyetçilerinin adayı olmazsa ben de aday olacağım dedi. Şimdi Türk milliyetçilerinden bir aday olmayınca diğer yapılardan da bizi en azından yani bir fikir insanı, bir bu işlere alnın teri tökmüş insan olarak bir fikir beyan adam yerine konmadık. Biz de kendi şeyimizi belirledik, konumumuzu. Ama Sinan Oğan bence görevini yaptı. Türk milliyetçilerinin gönlünde gerekli bir yere oturdu.
Hı
Türk milliyetçilerinin kahramanı oldu.
hı.
Bundan sonraki çok kritik bir sürece girdi. Bundan sonra alacağı karar onu hem yükseltebilir, hem yerinde saydırabilir, hem de daha başka sonuçlar verebilir.
Düşürebilir mi?
Niye? Kaybedildiğinde kaybedenler Sinan Oğan'a bahane bulacaklar. Çünkü atıyorum %2 ile kaybettiniz.
Ya da ikinci tura kaldı.
İkinci tura da kalması, ikinci turda olabilecek olumsuzluklar da oraya fatura edilir.
Hı
Senin yüzünden, yani bu kadar kritik bir anı görmediniz mi? Yani siyasetçi öngörü sahibi olmalı aynı zamanda.
hı.
Bu böyledir yani. Bundan kaçamazsınız. Dolayısıyla onu o kendisi karar verecek.
Vazgeçse de gönüllerin kahramanı olmaktan düşmez. Çünkü vazgeçişlerin de bazen şey var. Bugün benim çok sevdiğim bir Ülkü Ocakları Genel Başkanı Alişan Satılmış var. Twitter'da paylaşmış. Ben de beğenip retweetledim. Düzeltemediğiniz, uğraşıp düzeltemediğiniz yerinden vazgeçmek şeyini anlatmış. Çok güzel bir şey.
Bazen vazgeçmek de güzeldir, hayırlıdır manasında herhalde.
Evet, yani şimdi bazen vazgeçmek güzelliklere vesile olabilir. Ya,
Siz buradan sanki adaylıktan çekilse daha iyi olur mı getiriyorsunuz ya da öyle mi düşünüyorsunuz acaba?
şöyle biraz öyle düşünüyorum.
Hı hı.
Şunun için öyle düşünüyorum.
Evet.
Yani sonuç bakıyoruz yani şimdi gerçek yani %10 da alsa seçilemiyor yani. Seçilemeyeceğine göre şimdi ben Adalet ve Kalkınma Partisi taraftarı olsam empati yapıyorum.
Hı hı. Diyelim ki öylesiniz.
İstifa etsin isterim yani. Çekilsin derim. Görüşünü de bizden yana belirtsin derim.
Hı.
Kazanalım derim. Yani onun yüzüne, çünkü sen 2 puan alıyorsan, istifa etmiyorsan benim 2 puanım oluyor.
Doğru.
Veya diğer tarafta aynı şeyi söyleyebilir. Bu noktada işte dedim ya kritik bir an. Ama ben demokrasi ve adaletin gelişmesinden yana bir insanım. Dolayısıyla bundan yana olan bir insana adres göstermek saygısında bulunmayacağım. Ama hani bizde bir laf var ya, lafın tümü deliye anlatılır. Biz bizi takip eden okuyucularımızla hasbihal ediyoruz bir anlamda.
Tabii bir yandan yol gösteriyorsunuz.
Fikirlerimizi paylaşıyoruz. Aynen öyle.
Tabii yine onların vicdanı ne diyorsa o kabinde yalnızlar çünkü.
Tabii aynen öyle. Yani Türkiye'de siyaset göreceksiniz pazar gününden sonra çok değişecek, şekillenecek. Bu
Daha mı sizce sert bir iklim olacak? Çünkü kimileri öyle söylüyor. İkinci tura kalırsa daha sert bir iklim olacak deniliyor. Ya da kimileri diyor ki ikinci tura kalmazsa, ki Sinan Oğan da bunu söyledi, belki görmüşsünüzdür. Esas ikinci tura kalmazsa daha sert bir iklim olacak diyor.
yok, ben ona katılmıyorum.
Evet, katılmıyorsunuz.
Yani Sinan Bey'in o görüşüne katılmıyorum. Ben şöyle düşünüyorum.
Hı hı.
Mesela Adalet Kalkınma Partisi'ni de, yani Adalet Kalkınma Partisi'nin her şeyi şeytanlaştırma anlayışını hiç beğenmiyorum. Beğenmeyeceğim de. Ama şimdi bu tarafında her şeyi Adalet Kalkınma Partisi'ni şeytanlaştırmak üzere kurgulamaları veya sadece Recep Tayyip'ten kurtulalım anlayışını da doğru bulmuyorum. Diyelim ki böyle düşünelim. Recep Tayyip Erdoğan yeniden Cumhurbaşkanı seçildi. Ne olur? Daha mı gerilir? Vallahi hiçbir şey olmaz. Daha da yumuşayabilir. Niye? Çünkü Türkiye'de ekonomik krizi daha büyük hissedeceğiz pazar gününden sonra. Büyük bir kriz olacak. Yani bu kaçınılmaz bir şey. Bunu kim kazanırsa kazansın Türkiye yaşayacak.
Yaşayacak ama daha da kötüye de gidebilir.
Ama bundan hızlı çıkmak var.
Evet.
Hızlı çıkmak ve uzun sürmesinin en önemli sebebi Türkiye'de antidemokrasi ve adaletten uzak kalmaktan geçer. Bunu iktidar görmek zorunda. Gördüğünde daha da yumuşayabilir. Yani şimdi yumuşamasını da dilerim kazanırsa.
Gerçi söylemleri pek de yumuşayacaklarını göstermiyor.
Evet yani bu, evet yani size soracağız bunun hesabını filan.
Biz defter tutuyoruz diyorlar biliyorsunuz. Tabii tabii.
Hani bilmiyoruz, listede miyiz ama yani hesap sorulacak bile.
Pek de yumuşayacaklar gibi değil.
Evet. Ama ben yumuşamak zorunda. Eğer Türkiye'yi rahat yönetmek, güzel yönetmek, büyütmek, hani büyük sevdalardan bahsediyorlar ya, BK'dan filan. Eğer bunlar gerçekse yumuşamak zorundalar. Yani onlar seçim üstü söylenmiş sözler olarak kalmalı ve Türkiye'yi yeniden sevgiyle kucaklayıp Türkiye'yi bu çıkmaz girdaptan nasıl kurtarabiliriz düşünmeliler. Bazen makam bunu size düşündürtüyor. Şimdi seçim üstünde konuşulanları çok ciddiye ben almam o açıdan. Böyle bir şey de olabilir yani. Şimdi iyi de düşünelim. Hep kötüyü düşünüp de kendi kendimizin moralini de çok fazla bozmayalım. Ben bunu gönüllü yaparlar da demiyorum. Zorunluluk bu. Yani Türkiye'de yumuşama, demokrasiyi, adaleti biraz öncelemek zorunluluk. Eğer Türkiye'yi büyük devlet, yaşayanlarını mutlu millet yapmak istiyorsanız.
Millet İttifakı da onu vaat ediyor zaten. Yani ortak politikalar metninde de tek tek madde madde gördük.
Zaten o, tabii. Yani zaten onlardan bir tek farkı o. Başka bir şey yok ki.
Evet.
Dolayısıyla ben böyle bir şey de bekliyorum. Seçim değiştiği gün, pazartesi günü sabahleyin uyandığımızda beklentilerimizin çok ötesinde bir güzellik de olabilir, kötülük de olabilir. Çünkü bu siyasi iktidarın elinde olacak bir şeydir. Yani tabii mesela bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yani nasıl bir yani B planı, işte iktidar kazandı tekrar yani. Sizin umudunuz tamamen yok oldu mu, yok olmadı mı? Çünkü bir genç kesimi temsilen de biraz sizi gördüğüm için bunu şey yapıyorum. Bence
Kazanma ihtimali pek görünmüyor açıkçası ama ikinci tur akıllarda soru işareti tabii. Yani birinci turu daha garantiledi gibi herhalde Millet İttifakı.
evet.
Çünkü Muharrem İnce CHP tabanından biliyorsunuz oy alıyordu.
Ben ikinci, evet. Öyle gözüküyor. Evet. Ama ikinci turdan korkmamın sebebi şu. Yani şimdi kaybetme duygusu insanı daha agresif yapar. İktidar bunu yaşıyor birkaç aydır. İşte bu açıklamalar daha da agresifleşirse, yani bir de bunu fitne ve provokatörler devreye girerse o olmasından korktuğumuz şeyleri gündeme getirilebilir.
Daha da agresifleşir diye mi korkuyorsunuz? Allah korusun.
Başka bir unsurlar da girer. Türkiye'nin dostu olduğu kadar düşmanı da çok yani.
Doğru.
Bunları da göz önüne alarak ikinci tura kalmasını ben doğru bulmuyorum. Yani Birinci turda iktidar kazanacaksa o kazansın, muhalefet kazanacaksa o kazansın.
Birinci turda bu iş bitsin diyorsunuz.
Duygusundayım. Bitsin.
Bu arada Sinan Oğan'ı konuşurken şunu da sorayım. Yani Sinan Oğan şunu hep söylüyor. Biz o daha adaylığını açıklamadan önce bir yayında konuk etmiştik. TÜRKSAN Başkanlığı'nda yapıyordu biliyorsunuz. Orada demişti ki ben MHP'nin gelecek genel başkanlığına adayım demişti mesela.
Evet.
Bunu da saklamıyor. Yani MHP'nin başına geçme gibi bir ideali olduğunu da saklamıyor.
Vardı geçmişte, evet.
Ve tüm bunlardan yola çıkarak bazı kulis bilgileri demeyelim de bazı iddialar ortaya atılıyor. Deniliyor ki Erdoğan şunu da yapabilir. Eğer ikinci tura kalırsa Sinan Oğan başlığını atmaya da devam edebiliriz bu arada. Sinan Oğan'a ve Muharrem İnce'ye hatta Cumhur İttifakı yani Erdoğan Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı dahi teklif edebilir. Acaba Sinan Oğan buna ne der diye böyle bir soru işaretleri var. Mesela böyle bir ihtimal görüyor musunuz? Hani ikinci tura kalmasın diyorsunuz ya. Oldu ki Erdoğan ikinci tura kaldı ve kazanmak için her şeyi yapacağını ortaya koyacak. Sinan Oğan'a Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı teklif etti. Sinan Oğan ne der?
Evet. Şimdi Sinan Oğan ne der ve ne demeli biraz kenarda tutalım.
Ya da ne demeli mesela?
O zaman muhalefete bir bakalım. Aynı şeyi muhalefet de teklif edebilir.
Tamam.
Mesela
Muharrem İnce'ye kapıları açık zaten, onu biliyoruz.
ama
Ama hangi konumda bilmiyoruz.
şöyle bir davet davet değildir yani. Mesela bizi MHP'den ihraç ettiler. Ben de dahil.
Hı hı.
Böyle seçim olunca kardeşlerimiz gelin. Öyle davet mi olur? Beni ismimle ihraç etmişsin, şey kurmuşsun. İsmimle alıp rozet takmalısın ki geleyim. Yani öbür türlü yani sana birisi şey yapsa, yolda görsen, merhaba nasılsın, iyiyim. Aa bizim önümüz ayda düğünümüz var, buyur gel. Gider misin o düğüne?
Evet. Gerçi Muharrem İnce kendi biliyorsunuz Memleket Partisi'ni kurdu. Hı hı.
Şimdi Muharrem İnce'nin daveti öyle değil. Muharrem İnce'ye bir şeyler de teklif edildi.
Hı hı.
Şimdi Sinan Oğan bir teklif kabul edecekse ben söyleyeyim, bu suçu Sinan Oğan'a atmayalım. Peşinen söylüyorum. Örneğin muhalefet Kılıçdaroğlu dese ki ya sen işte genç bir arkadaşımızsın ama ömrünü Türk dünyası, Turan dünyasına vakfetmiş, bu idealler uğruna yürüyen bir arkadaşımızsın. Buna saygı gösteriyoruz. Türk dünyasından sorumlu bir bakan olarak gel, demokrasiyi yeniden inşa edeceğiz. Çok tarihi bir kırılma noktasındayız. Teklif etse, bu teklif burada dursa, sonra haraç mezat şey oluyor ya, kızıştırma, nasıl emekliye 1000 lira, 2000 lira, 3000 lira yarışması yaptılar. Aynı şekilde bunu duysa iktidar,
Yani İktidar bunu duymadan etse,
öyle de olabilir.
çünkü tek adam rejimine karşı ya esas.
Ya evet, sana biz bir bakanlık yanına da 2,5 bakanlığın yardımcılığını verdik dese,
İktidar mı?
evet, daha fazla şeyler verse, Sinan Oğan Adalet ve demokrasiden yana olur tanıdığım kadarıyla.
Hı. Yani Cumhur İttifakı'nın teklifini kabul eder. Edebilir.
Etmez. Millet İttifakı'nınkini eder.
Diyelim ki Millet İttifakı öyle bir
Eğer Millet İttifakı böyle bir oyunu kurmazsa hata eder. Ondan sonra kızmayacak. Siyasetçi bakın. Enerjisi olan siyaset.
Millet İttifakı etmeden Cumhur İttifakı etse, yani Erdoğan çünkü kazanabilmek için
Yok, onu da yine bu alanı bekler.
ne yaparsın ona?
Yani karşı tarafla da haber gönderip böyle bir şey. Ama pazarlık eder mi onu bilmiyorum. Çünkü hiç pazarlık etmiş bir şahıs değil. Yani ben tanıdığım Sinan Oğan ahlaklı, ilkeli bir adam. Ama siyasette siyaset biraz da esneklik isteyen, duruma göre biraz da vazife kendine ihya eden bir iş.
Hı hı.
Siyasette eğer esnemezseniz, geleceği öngöremezseniz, milletinize de zarar verirsiniz, kendinize de zarar verirsiniz.
Hı hı. Öngörülü davranmak gerekiyor.
Evet, yani biraz şey olmak lazım. Dediğim gibi Sinan Oğan, bakın siz bile sorularınızla, ben bile cevaplarımla Sinan Oğan şimdiden tartışılır hale geldi.
Tabii uzun zamandır evet.
Sinan Oğan seçimden sonra çok daha fazla tartışılır hale gelecek. Zannediyorum Sinan Oğan'ı da en çok düşündüren, gece uykusunu kaçıran hususlardan biri budur. Çünkü çok önemli bir kavşakta Sinan Oğan.
Evet.
Allah yardımcısı olsun.